Efendim.
Sen hasta olur musun?
Hayır ama.
Bebek?
Bebek nerede? Hangi bebek?
Yok.
Hayır olmaz.
Bak.
O olabilir. Ha, oyunda mı? Kendimiz de oynamıyoruz ki.
Hayır, bunlar olacak hasta. Benimkini hasta yapabilirsin.
Tamam, seninki hasta olsun. Benim partiye gitmem lazım.
Sen de şimdi onu getir. Ben de doktorum.
Merhaba, benim arkadaşım hasta. Acilen işim var benim, gidebilir miyim? Siz ona bakar mısınız?
Tamam. Ay.
Eve geldim sonunda. Hemen altımı çıkarmam lazım. Değiştir.
Ay, sen korkuyorsun Allah lollipop. Ay, ilaç verdi iyi ki içinde. Ay, ruj sürelim bari.
Hemen küçük, küçük, küçük.
Ne? Şuradan bir şey alacağız.
Ne alacağız?
Bir şey alabilir miyim?
Hayır. Baban kalkmamamızı söyledi. Ne alacaksın bana söylesen.
Şu şeker, bir tane daha turuncu şeker var ki orada.
Yok, almayalım, ona gerek yok canım.
İlaç olacak, ilaç.
Bir tane hap olsun işte.
İlaç olur.
İdare et artık. Bir tane hap olsun.
Ay, burada bir tane daha kız varmış. Bu ev artık benim. Ben sahiplendim.
Alamaz, o kız alamazsın. Pantolonumu koyayım şöyle.
Gidin buraya, seni demedim.
Ay olmasın.
Hadi ben hemen şunu bir çabuk. Bak bakayım gözüme, bir de bakayım.
Burada birkaç tane doğa kıyafetim var. Acaba bunları mı kullansaydım? Chelsea nerede biliyor musun? Ha, uyuyor.
Of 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 of. Tamam, hadi görüşürüz.
Odam, canım odam benim.
Sana hep hap vereceğim. Hap vermedim.
Hadi görüşürüz. Canım odam benim. Şimdi odam.
Merhaba. Ben geldim. Bu lollipop verdiler ve ilaç. Bu da ilaçlı lollipopmuş.
İyi, tamam.
Şunlar kalsın.
Chelsea ön tarafta arabasını sürüyordu. Ben de tam çıkıyordum ki sesim geldi.
Hadi görüşürüz. Açıyorum kapıyı.
Görüşürüz.
Ben de evde kaldım.
Ay, acaba bunu mu giyseydim? Yok, bunu her gün giyiyorum.
Yavrularımı alıp da besleyeyim.
Acaba bunu mu giyseydim?
Mama alayım şurada. Al bakalım.
Yok yok, bu bana göre çok kötü.
Mama ben yavrular sizin yemeğiniz.
Bundan AVM'ye giderken giyelim.
Tavuklar.
Bunları şimdi burada tutayım. Hadi bakalım partiye. Tıp tıs tıp tıs tıp tıs tıp tıs tıp tıs. Bacak açma vakti. Hu hu. Bu harika bir parti. Harika bir parti. Şimdi AVM'ye gideceğim. Şu şortu değiştirelim. Ay elbiseyi. Ay eteği.
Buradan çıkıyorsun, ben sana kapıyı açacağım.
Tamam. Yanıma kıyafetimi almışım, giymişim. Şimdi AVM'ye gidiyormuşum.
Tamam, kapıyı ben sana açacağım.
Tamam. Ama ihtiyacımız olan şeyleri alacağım. Onunla gidiyorum. Yoksa gitmem boşu boşuna. Yani. Öyle kapanıyor. Şimdi şu kıyafeti şuraya atalım. Alışveriş.
Niye şunu vereyim?
Hoş geldin işte.
Bu ne? Tamam, hemen açıyorum.
İlaçların hepsini, bulduğum hepsini getirdim. Senin için olanları yani. Aa, bakalım buradalar.
Ay sağ ol.
Hepsi burada. Bu Chelsea için bir tane oyuncak. Chelsea'cim, Chelsea'cim. Aa doğru ya. O oyun oynamaya gitmişti. Bahçeye gidiyor. Chelsea'cim sana bir tane oyuncak aldım. Ne? Oyuncak mı? Hemen geliyorum arabamı park edip.
Işık var burada.
Bak bak bak. Oyuncağa bak. Çok güzelmiş.
Sizi görebiliyorum.
Tamam, bu kamera olsun. Akşamlara da ışık çıkıyor ya.
Hadi şimdi elektrikler kesilmiş. Elektrikler mi kesildi?
Evet, baksana ışık yanmıyor.
Ay bir şeyler mi olmuş? Hemen lambayı açıyorum. Ah, açtım.
Köpek bile karanlıkta kaldı canım benim.
Köpek, o ya, özellikle yavru köpekleri tutalım. Ay burada çok güzel bir şey var.
Hemen pijamamı giyiyorum bunu çıkartıp. Bunlar benim pijamammış. Bu da altmış gibi sayalım.
Lol bebek var. Hemen hemen açıyorum. Hemen açıyorum.
Işığı kapatabilirsin. Işık geldi.
Şimdi geri kesilmiş.
Aydınlık.
Geri mi kesildi?
Hayır.
Işığımız ah, bozulmuş ışığımız. Yeni bir ışık alıp geleyim. Bu kaç lira? 10 TL tamam mı? Buyurun bana.
Ben fotoğraf çekinmeye gidiyorum.
Sağ ol. Yeni aldım.
Hemen açarım. Aldım. Geri sardım diğer alayım. Kaç lira? Oyun. Geri aldım ya. İki para her, üç para harcadım. O açılıyor. Lol bebek var. Lol bebek değişti. Işığı bitti gerçekten.
Senin yüzünden kaçırdım ya. Seni çek.
Ay beni çekemezsin.
Çekebilirim. Hayır, bu video değil, fotoğraf çekiyorsun. Poz verebilirsin.
Ay! Hayır, ben istemiyorum pas.
Tamam. Ver beni pozu çek. Poz ver. Peki.
Işık olması gerek ama.
Hayır, ışığa gerek yok.
Böyle saçlarına bakalım. Hayır, saç tanesi toplayalım. Niye saçı topluyor? Toplayayım mı?
Yok. Ben pijama giydim.
Bu lol bebeğin evi. Açar mısın?
Açamıyorum çünkü. Chelsea çabuk odana çık Chelsea. Çabuk odana çık. Yarın okulum var. Uyumam lazım.
Chelsea.
Chelsea uyumam lazım.
Chelsea. Sana oyuncak aldım. Al bakalım.
Hayır, ben onu istemem. Mor, pembe yok onda. Chelsea sadece pembe renkleri seviyormuş.
İşte bak pembe bu arkası.
O mora çalan bir pembe. İstemiyorum.
Ay. Ne yapabilirim?
Chelsea çabuk.
Buldum.
Uyanma vakti Chelsea için. Chelsea'cim ne unuttuk biz? Sulu.
Chelsea.
Ya Chelsea diye bağırmayın ikide bir de, daha yeni uyandım zaten.
Chelsea sana oyuncak aldım. Bugün doğum günün.
Tamam, okulum var bugün.
Ama okuldan sonra doğum günü kutlanacak.
Hayır, söylememişsin.
Tamam, sürpriz. Ay şurada kalsın.
Oyuncak aldım.
Işığımız da arkada kalsın.
Chelsea'ye ne aldın, bana da gösterir misin?
Aynı pembe.
Güzel. Ama küçük olsaydı daha iyiydi.
Bu da öyle işte.
Ha bak, bu penguen olabilir.
Ama o pembe sevmiyor. O pembe sevmiyor.
Aa doğru, pembe zannettim.
Bak bu da ya.
Ben. Ama buna bir tek saçı olur. O yüzden olmaz. Aha, parmış. İçecek.
Küçük şeyler benim Ayşe. Bir dolu.
İşte.
Şu kedi. Beyaz ama beyazı da seviyor valla. Sen istersen hepsini bırak, kedi al. Kedi çok bayıldım.
Ver. Ha, o masa için.
Gidelim şunları.
İçerisi.
Oh mis gibi bal gibi oldu. Chelsea'cim seni güzel bir şekilde uğurluyorum. Canım benim. Hadi gidebilirsin.
Chelsea. Hadi gel.
Efendim. Okula gidiyorum.
Gel Chelsea.
Hayır o arabayla değil, onunla okul arabası, oyuncak arabası ya. Hı. Hadi bakalım okula gidelim.
Hadi gel Chelsea.
Okul çıkışıymış şimdi. Anne ben geldim, açın kapıyı.
Ay açıyorum açıyorum.
Ha, anne sen değilsin, sen açmadıysan. Ama neyse.
İyi ki doğdun.
Dur daha değil. Bak nasıl bir
Pasta mı?
Ay pardon.
Niye pasta yok? İyi ki doğdun.
Dur kız, daha değil, çantasını bıraksın, ben sana tamam şimdi olsun diyeceğim.
Hadi herkes gelsin. Chelsea'nin doğum gününü kutlayacağız da. Elbise giydirin ona.
Bu onun kostümüymüş. Ding, tamam giy. Sen bu kıyafet. Şimdi ona başkasının doğum gününe gidecekmişiz. Kostüm giydiğimizi söylemişiz. Başkasının doğum gününe gideceğiz. Kostüm giy. Aa bunu mu giydin sen? Çok güzel olmuş.
Biz kandırıyoruz.
Evet. Annem de bana bir kere doğum günümde böyle yaptı.
Niye?
İşte doğum günü olduğunu hiç bilmiyordum cidden. Sonra başkasının doğum gününe gidiyoruz dedi arkadaşımın. Sonra da doğum günüm oldu. Ama neyse hadi.
Senin mi?
Evet benim.
Neyle?
Wednesday'ine.
Benimle belli.
Hadi. Tamam Chelsea'cim. Şimdi 1, 2, 3 herkes gelmiş. Ay pardon. İyi ki doğdun sana.
Hayır ben diyeceğim. Ama
Ay Chelsea arada olsun.
bunu da tutman gerek.
Tutamam, senin o çünkü.
Şöyle. Tut.
Ay uçursun tutamam. Sen oynatıyorsun, sen tutacaksın.
Ama herkes gel. Bak bu tutuyor. Ha, bir de şöyle tut. Olur.
Sen tutacaksın ya.
Ama ben
Sen oynatırken söyleyebilirsin.
pasta tutacağım ya.
Pas.
İyi ki doğdun Chelsea. İyi ki doğdun Chelsea. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
İyi ki doğdun.
Mutlu yıllar sana.
Mutlu yıllar sana.
Uy.
Bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa üfleyeceksiniz. Nereye?